Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte okul sonrası günlük bir rutinimi çekiyorum. Kapıyı kilitledikten sonra lambayı açıyorum ve televizyonu da açıyorum. Çünkü ses olsun, arkada ses gelsin diye. O sırada hemen gece ışıklarını yakıyorum. Ortamın loş olmasını seviyorum. Lambayı gece yakmayı sevmiyorum. Yine bir gece lambasını açıp diğer lambaları kapatıyorum. Sonrasında ortalıkta olan kıyafetlerimi yerine yerleştiriyorum. Ortalık dağınık olunca sinirlerim bozuluyor. Burada işte koydum yerine. <clears throat> Çantamı da geldiğimde oraya atmışım ve yerine koyuyorum bu şekilde. Dolapları kapatıyorum hızlıca. Lambayı da kapatıyorum. Kalan tarağımı topluyorum. Sabahları bazen geç kaldığım için maalesef etrafı toplayamıyorum. Bulaşıklar falan fistan. Burada çöplerimi atıyorum. Peçeteyi yerine koyuyorum ve kettle'ıma biraz su koyuyorum arkadaşlar. Çünkü biraz sonra belki çay içebilirim. Zaten su da az kalmıştı. Kalan şişeyi de atıyorum sonrasında. Evet. Ardından kalan ayakkabılarımı yerleştiriyorum ve kitaplarımı masanın üzerine koyup eşeğimi de güzelce yerleştiriyorum. Kirlilerim vardı. Onları bu köşeye atıyorum. Bulaşıklarımı güzel bir şekilde yıkadıktan sonra maalesef burada yıkıyoruz başka musluk olmadığı için. İyice temizliyorum. Ardından tezgah sileceğim. Çünkü elbiselerimi yıkamadan önce oranın kirli olmasını istemiyorum. Bu yüzden güzel bir şekilde siliyorum. Bazen temizlik yapmak benim içimi rahatlatıyor. Düşüncelerimi alıp götürüyor arkadaşlar. Evet, burada güzelce sildikten sonra kıyafetlerimi deterjanla yıkıyorum. Tek elle yıkamaya çalışıyorum burada ama sonra yapamayınca bu şekilde çekmeye karar verdim. Burada iyice çitiliyorum. Ardından biraz daha deterjan koyuyorum. İyice temiz olsun. Sıkıyorum. Sonrasında gelen yemeğimi alıyorum ve yiyip güzelce dinleniyorum.